Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar. Merhaba.
Ya hadi normal konuşalım lütfen. Beni çok seviyorum. Tamam tamam hadi hadi yeter.
Anne, anne, hayır,
Yeter. Tamam tamam hadi hadi normal normal ol lütfen. Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
tamam.
Arkadaşlar çok e, istediğim bir şey bu da. Ama çok korkuyorum bu şeyden de arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki herkes gece üçte videolar çıkıyor ve hackerlar karşılarına çıkıyor. Hackerlar şöyle arkadaşlar, bu videolar kurgu değil galiba. Bazıları da kurgu olabiliyor arada ama değil galiba. Bilmiyorum, kurgu da olabilir. Evet arkadaşlar, ama arkadaşlar ben asla kurgu yapmam. Yani yapmam da arkadaşlar, biliyorsunuz siz beni. Arkadaşlar ee, şey e, sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar lütfen bir K yapalım beni. bir K, bir K.
Oha.
Arkadaşlar e, şey e,
Abartma. Abartma, abartma. Bütün YouTube'da çok az.
arkadaşlar arkadaşlar lütfen ya arkadaşlar benim kreatör olmam lazım. Biliyorsunuz ki beş bin abonede kreatör oluyorlar. Arkadaşlar lütfen lütfen. Evet arkadaşlar. Ve herkes bunları yapıyor. Ve ben de bunun üzerine bir açıklama getirmek istiyorum. Arkadaşlar ben de bu akşam oynamayı düşünüyorum. Yani bu size bir sürpriz olsun dedim. Yani söylemeyecektim. Arkadaşlar hesabım çalınır diye koyuyorum. Hangi hesaptan oynayacağım e, bilmiyorum. Yani bu hesap gidiyor mu bilmiyorum ama ben hesabımı yok etmek istemiyorum. Evet arkadaşlar e, oynayacağız. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Yani e, saat şu an kaç arkadaşlar?
Ben uyanırım arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere saat beşe otuz bir arkadaşlar. Yani beş buçuk. Evet arkadaşlar burada evet arkadaşlar ve ben de diyorum ki acaba bu saatte şey var mı, hacker?
Herkesin şeyini görüyorlar.
Keşke olsa diyorum. Arkadaşlar benim bak karşıma hacker çıkmıştı. Şimdi şöyle şeker X de mi?
Hı.
Ha? Evet arkadaşlar siz oraları boş verin oralar.
Arkadaşlar bana hacker çıkmış biliyorsunuz. Ama siz bilmiyorum.
Arkadaşlar bu saatte hacker olmaz ki. Aslında ben hacker çıkmasını istiyorum.
Aslında bana sabah hacker çıktı.
Sabah sabah hacker neredesin? Aslında geceleri oluyor arkadaşlar.
Sabah da bana çıkmıştı bana.
Arkadaşlar benim dün gece ateşim vardı. Yani ateşim hep çıkıp sönüyor. Yani. Yani birazcık hastayım arkadaşlar.
elli, elli, elli.
Kusura bakmayın. Yani öyle gözükmüyor ama birazcık hastayım.
Ben pek sizlerle.
Arkadaşlar artık farklı bir şeyden çekiyorum. Yani artık videolarımı oradan e, yayınlıyorum değil, oradan yapıyorum, oradan açıyorum, YouTube'da geliyorum. Evet arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne?
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne?
Ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne?
Bilmiyorum ne yapacağız. Bir gün arkadaşlar karşımıza hacker çıkartmaya çalışacağız. Yani hacker çıkacak mı onu merak ediyorum. Ve bugün sizlerle birlikte keşke beni de hacker yakalasa onunla yani ya savaşmak, dövüşmek istiyorum. Arkadaşlar ben bunu alamayacağım.
Bu ne?
Ha.
Eda Nur T V seni oyuna davet etti. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımın yanına geldim de. Yani P K X'ten bir arkadaş.
Nerede?
Hmm, merhaba. Ay ne yapıyor?
<laughs>
Video oyunu diyeceğim. Şimdi. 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 Video oyunu şimdi. Yani anlasın. Vake Barecan. Okuma zamanı.
Tamam.
Okuyorum. Vake bak bak bare bak bare yap.
Anlıyorum.
Ne yazmışsın? Vake bare yapacağım.
A D Nu N
Ben anlamıyorum ki. Ceren T V mi? Ben tanımıyorum. Ama arkadaşlar bayağıdır oynuyor galiba P K X'de Ceren T V. Arkadaşlar ben P K X'de oynuyordum. Ee, bir yıl önce de çekiyordum galiba. Arkadaşlar herkes birden geldi, garip değil mi? Biraz önce hiç kimse yoktu ve boştu. Acaba tablet o sırada... Arkadaşlar burada benim kulübüm açılmıyor arkadaşlar. Galiba bug'a girmiş tabletim. Ve benim haberim yok, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum buradan ya, gideyim. Hadi ya. Abi biraz önce ne oldu? Ay ne oldu biraz önce arkadaşlar?
A
Hesabıma biraz önce hacker girmesin. Yok girmez ya hacker. Arkadaşlar ben biraz korkmaya başladım.
Let's see.
Arkadaşlar sandım on dokuz seviyesi sandım ya kendimi yanlışlıkla. Biraz evleri gezeceğim ve ben burada hacker arayacağım. Aslında arkadaşlar hackerlarla neden buluşmuyorum ki? Bekle. Arkadaşlar hackerlarla buluşalım.
Hacker var mı? Hacker G sıfır sıfır var mı?
Ha, e, hackerlarla uğraşak. Hacker. Arkadaşlar geçen videolardaki birisine bakacağım. Geçen videolardan birisine bakacağım. Nasıldı? altı yüz altmış altı yok. Tamam.
Altı altı.
Evet, bu büyük ihtimalle şey değildir ama Yohanes'e gidelim.
Error mu?
Hadi ilk önce yaşıyor mu yaşıyor mu?
Error.
Aa, eve bekle, şuradan bakalım.
Error mu? Error.
Error'sa bırakmıştır arkadaşlar bir guys değil.
Error.
Error. Oh. Gitsin o zaman. İstemez arkadaşlar. O zaman Hacker sıfır sıfıra bakalım.
Küçük.
Hacker.
Hacker.
Hacker sıfır sıfır var çünkü arkadaşlar.
Abla şimdi sıfır sıfırdan başlayacağız, sonra bir bir. Böyle sıra sıra gidelim.
Ya hayır hayır hayır, o videoyu çekmiştik arkadaşlar.
Ben neyse bakalım. Arkadaşlar yaşıyor galiba bu.
Kaçıyorum. Bu yaş olur abla error.
Error mu? Arkadaşlar neden tüm hackerlar error ve bir kreatör?
Omega omega ga ga ga. Korkuyorum.
Arkadaşlar bu arada ben ismimi değiştirdim. Queen X X D ile Kumral T V. Esmer T V ile abone olun arkadaşlar. Esmer T V arkadaşlar. Biz Esmer T V ile dün buluştuk.
Arkadaşlar benim
Arkadaşlar bu gitmiş kendi eymen yapmış. Vallahi çok kızdım ona dedim. Öyle yapma dedim ya. Ama mal mısın?
sonra ama tek var.
Geri zekalı mısın dedim. Evet arkadaşlar şimdi ya hiç kimse yok arkadaşlar.
Oraları biraz kapatsaydın. Belki hacker bir bir vardır.
Yani boş.
Hacker bir bir vardır. Bu ne be?
Evet arkadaşlar bekleyin arkadaşlar.
Nasıl bitirmişsin be?
Arkadaşlar bekleyin.
Benim benim kuzini.
Ee, uçurtmamıza binelim gidelim insanlara bakalım.
Arkadaşlar ablamın ablam, ablam paten çok istiyor.
Evet.
Bende yok. Ben hayır.
Sen de var. Vardı da arkadaşlar attı.
Ben çek ben
Yani hesabı yeniden yeniledi. Şu an hiç kimse yok yani.
bayağı elmasım olsun diye.
Arkadaşlar neden kreatörlerin isimlerini alıyorsunuz? Anlamıyorum. Dün daha Nora ile e, Nora ile e, her, arkadaşlar biz Nora ile arkadaşız. Yani P K X D olarak. Aa, yok şu an hala. Ya neden? Ya neden yok ya?
Arkadaşlar arkadaşlar ben bu aralar birisinden çok şüphelendim.
Hmm, kimden şüphelendi acaba Azra, Azra Hanım?
Sen değil mi?
Benim canım petim.
Ya ben pet değil mi yaşıyorum?
Pet.
Beni çık petten çıkarsan daha iyi olur. Bir saattir çıkarmıyoruz artık.
Çıkartmayacağım ben şu an pet. Arkadaşlar benim petim çalındı. Ve olayı da ben o sırada birisinin evinin üstüne çıktım ya. Hiç yok ki.
Arkadaşlar bana bir şey söyle ya. Şimdi
Arkadaşlar şimdi size petimin nasıl çalındığını anlatacağım. Bari böyle boş boş şeyler arayacağım. Evet arkadaşlar.
Bulabın gitti mi?
Herkes dinlemeye hazır mı? İlk bekleme.
Bulabın gitti mi?
Dinleme girme lütfen. <laughs> Evet, ilk önce bir evimize gidelim.
He?
Rahatça bir konuşalım.
Ha.
P K X'de bir böyle bir dinlemeci yerimize gidelim.
Abla.
Arkadaşlar evimde çok elli dokuz beğeni var.
Hmm. Hmm, ablacığım.
Bekle bir durur musun? Ay bu evde konuşmayalım. Hangi evde konuşalım? Ee, bu ev nasıldı?
Bilmiyorum.
Benim girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burası benim yazlık bir evime benziyor. Burası benim yaz evim. Evet çocuklar. Ay. Evet arkadaşlar şimdi alırız.
Anlat bakalım.
Şimdi ben daha bu dün olay oldu. Ve arkadaşlar ben ama durur musun?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sinirlenmek yok. Dur.
Hı hı.
Ben video, e, video çekmeyi düşünüyordum ve diyordum ki hani keşke bana da hani birazcık kankamın ne güzel takipçileri var. Benim neden yok dedim. Bana neden takipçi hiç gelmiyor dedim. Hani dedi bir tane kız var. Dedi ki sana bir hediye var. YouTuber sanıp ben de e, yani bu aklımla, mal kafamla gittim ona kabul ettim.
Ben, ben ablamı yaptım.
Bekleyin bekleyin sonra anlatıyorum. İşte sonra Kız da dedi ki e, Kylie e, sana bir hediye var. Sonra bana Hank, Tom, Becca, Angela, işte sonra bir sürü pet vardı. Huysuz ayıcık, güneş ayıcık, sonra bilmiyorum işte petler vardı. Ve ben de ona bu işte sırada işte verdim verdim. Sonra o benden bahçecisi yani kırmızı dedi. Ben de anlayarak bahçecisi onu ben Sultan Babaanne ve deneme. Sonra deneme sonra sana vereceğim demek istiyorum. Deneme alın mı? Evet dedim. Sonra ben gittim bu akılla gittim verdim.
Ama sen uyardın.
Sonra evet arkadaşlar o beni uyardı. Azra beni uyardı. Sonra ben takasa girdim yine. Ve kız takasa girdiğinde çok şaşırdım. Teşekkürler dedi. Sonra kız birden güldü. Ve ben de güldüm. Ben sana of ya şakadır çok iyi insanlar dedim. Kız bana peki vermedi. Evet arkadaşlar işte öyle kızın aklına karışarak petim çalındı. Ve kız bir de oyundan çıktı. Ona çok kızdım. Bayağı üzüldüm. Arkadaşım da anne yanındaydı. Evet arkadaşlar öyle oldu.
Dolabın var mı hala?
Ya bahçe cücem gitti.
Ha onu oluyor ya.
Evet arkadaşlar o efsaneviydi tatlı ve bakımlı köpeği vermiştim. Ben gittim bu akılla verdim bile arkadaşlar. Hani çok akılsızım ya ben.
Onun tuvaleti var.
Evet arkadaşlar ee, şöyle bir kapanış da yapalım. Ee, acaba kuratör ne kuratörü? Bak ben kuratör. Arkadaşlar keşke ben de kuratör olsam. Yani arkadaşlar ben neden kuratör olamıyorum ki? Admincim neden beni kuratör yapmıyorsun? Evet arkadaşlar yani lütfen ya. Neden gelmiyor ki? Ben neden kuratör olamıyorum? Arkadaşlar on sekizinci seviyeyim. Yani o kadar evim olmasa da şu kadar evim var. Yani.
Arkadaşlar bizim son iki seviyemiz kaldı. Aa!
Ne oldu? Ne yaptın?
Aa! Aa! Aşağı yapmaya gittim.
Aa ben bu evi almışım. Acaba kendi kendime şey mı yapsam?
Hı.
Arkadaşlar bu evi düzenleme videosu gelsin mi? Yani bunu istemiyorum ya da. Bu evi düzenleme e, videosu gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bir kapanış.
Ben de
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gel. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum.
çocuğu herkes sandım.
Kanalıma abone. Bir şey diyeceğim, bu çocuk bana birazcık tuhaf geldi. Neden dibimde duruyorsun? Ya kapanış yapıyoruz burada. Ne yapıyor? Neyse biz birazcık şöyle duralım. Kapanışı mı bozuyorsun? Şöyle bir dans seçelim. Evet. Evet arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone ve like attıysanız hepinizi çok seviyorum. Lütfen bir K olalım. Yani arkadaşlar yani beni de yapsanız ne olur ki arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Benim ee...
Can elmasılarım.
hayır hayır. Ee...
Can elması.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Çok güzel benim arkadaşlarım. <laughs> Görüşürüz.